Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz Donald Rengi Okul grubu. Bugün sizlere sindirim sistemini anlatacağız. Ben Buse.
Ben Merve.
Ben Elif.
Ben Kerim.
Ee, ilk önce sizi bilgilendireceğiz. Ondan sonrasında da deney aşamasına geçeceğiz ve bir takım da şiirimiz var. Onu da söyleyeceğiz. Şimdi sözü ağıza anlatması için Elif'imiz var.
Önce yutakta sindirim olmadığı için ağıza geçiyoruz. Ağız hem fiziksel hem kimyasal sindirim yapar. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar. E, dil ve diş sayesinde fiziksel sindirim gerçekleşir. E, tükürükteki enzim sayesinde kimyasal sindirim gerçekleşir. Yemek borusunda da sindirim gerçekleşir. Sindirim yok. Şimdi size ağzın deneyini göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi ezilme aşaması. Şimdi fiziksel sindirim.
Mide hem fiziksel hem de kimyasal sindirim yapar. E, midenin kasılıp gevşemesiyle besinler bulamaç haline gelir. Buna da kimyasal şey fiziksel sindirim denir. E, mide asidi sayesinde ise kimyasal sindirim gerçekleşir. Yağların sindirimi ise burada başlıyor. Şimdi size midenin midenin şeyini göstereceğim.
Yaptığın hareket midenin hangi hareketi?
Kasılıp gevşemesiyle bulamaç haline geliyor. Gördüğünüz gibi bulamaç haline geldi.
Hangi besin sindirim başlıyordu midede?
Yağların değil, e, proteinlerinki başlıyor. Gördüğünüz gibi bulamaç haline geldi.
Mideden sonra da ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsağın görevleri de şunlar. Ee, hem kimyasal hem fiziksel sindirim yapıyor. Yağların sindirimi burada başlayıp burada bitiyor. Karbonhidratların sindirimi burada bitiyor. Ve proteinlerin sindirimi burada bitiyor. Fiziksel sindirim şöyle oluyor. Karaciğerdeki bu karaciğer, karaciğerdeki safra sıvısı ince bağırsak ince bağırsağa gelerek e, büyük yağ damlacıklarından küçük yağ damlacıklarını fiziksel sindirimle e, o fiziksel sindirim oluyor. Kimyasal sindirim ise pankreas öz suyunu sağladığı Ee, şey, proteini, yağları ve karbonhidratları e, sindirime geçiriyor ve kimyasal sindirimi de öyle oluyor. Ka- şey, ince bağırsaktaki villuslar sayesinde glikoz, amino asit, yağ asidi emilerek kana geçiyor.
Kalın bağırsakta kalın bağırsakta
Kaldır. Biraz daha kaldır.
kalın bağırsakta tuz, su, mineral, vitamin vitamin burada kana geçiyor. Anüs anüste ise e, bu ikisinde de sindirim olmi- olmuyor ve anüste e, arta kalan besinleri posa yardımıyla vücudun dışına gönderiyor.
Bilgilendirmemizi yaptık. Şimdi size kendimiz yazmış, yazdığımız şiiri okuyacağım. Sindirim sistemi. Ben karbonhidrat ağızda başlarım. Yutaktan mideye hemencecik yol alırım. Ben protein midede başlarım. Karbonhidratla ince bağırsağa yollanırım. İnce bağırsakta biteriz ama yağlar yeni başladı. Benim adım yağ, ince bağırsakta başlar, orada biterim. Biz glikoz, amino asit, yağ asidi, villusla ele geçirir, villusla ele geçirir bizi. Kalın bağırsakta tuz, su, mineral, vitamin, anüste biter sindirim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Emel Hoca'nın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.